Weasel one one, Texaco.
Send it for Weasel one one.
Relay from Haifa, you have traffic at your eleven o'clock at thirty-four thousand, headed south.
Visual, thank you.
Evet arkadaşlar, kokpite hoş geldiniz. Gamblers serisi başlıyor. Zaten oldukça karışık durumda olan Suriye'ye işleri daha da karıştırmak üzere intikaldeyiz. altı tane F on altı, yanımıza bir tane de yancı tanker aldık. Ona yapıştık, gidiyoruz. İspanya'dan havalandık. iki bin yüz mildir tankeri böyle sömüre sömüre geliyoruz ve artık Doğu Akdeniz'deyiz. Kıbrıs'ın güneyindeyiz. Oldukça yaklaştık. Bir süredir F dört ile mücadele ediyorum. Yani F dörtten sonra F on altı pırlanta. Şuna bak. Ekranlar, mekranlar. Oh canavar. Her şey dijital falan. Çok memnunum. Çok keyfim yerinde.
So, King Faisal Air Base, or Hotel four, what exactly is this place?
Hotel dört tanıdık geliyordur herhalde. Kurtulamadık oradan ya.
Hotel four I can roll uh, by the press later on.
Gene oraya döneceğiz. Bu Amerikalılar biraz ılık oluyorlar biliyorsunuz.
Jordanians and the veterans Jordan and some of their girlfriends in Hotel four.
Hemen yok çadırı, yok çöl, biz ne yaparız orada? Efendim ben akşam kokteylimi içmeden duramam falan.
But what is the story there?
Ama yapacak bir şey yok. Oraya doğru travel podlarımızı yükledik, gidiyoruz.
We won't be the first Americans to show up. We have a whole M Q nine operation being ran from that place. It's a small airbase, but puts us way closer to our probable A O, which would be between one hundred twenty and two hundred miles. King Hussein, where they were gonna put us first, is more than seventy miles further away.
Bir radar teması var, ona bir bakalım.
With their Mirages and the Bahraini.
Nerede bu? Ha.
True coalition of the willing.
Tamam.
Who else have we got? Emirates, Moroccans, wouldn't be surprised to see the Saudis. Plus Canadians, Australians, Danes, and Italians. But most of them, barring Australians, operate only in Iraq, not over here.
yedi düvel orada ya da oralarda. Zaten biraz da belki de o yüzden karışık.
All that to combat ISIS? Like they're not already fighting everyone else in the region.
Yıl iki bin on dört olduğu için ciddi bir IŞİD muhabbeti var.
Wish it was that easy. ISIS is a fig leaf, allowing almost everyone to pursue their own agenda, be it against Assad, Iran, Kurds, you name it.
Ee, görevlerde onlar olacak.
What about the Israelis? Well, they're not part of the coalition. But from what I've heard, they are bombing both Syrians and ISIS. We are getting into a real quagmire, people. We will be briefed and debriefed about the situation before and after each sortie. But expect things to be changing fast and often. I know I said it a thousand times, but I will once again. If there's anything set in stone out there, it will be our R O E. Follow it to the letter.
R O E demek Rules of Engagement demek.
The same five
Yani Türkçe'de angajman kuralları olarak çevirebiliriz. Bu da askeri operasyonlar sırasında güç kullanımı veya düşmanla temas kurma konusunda belirlenen kuralları ifade ediyor.
Four, same. So, Ron is here too. Always Bobby.
Weasels over Syria'dan hatırlıyorsunuzdur. Ruslardan tırsıyoruz.
They are not on the ground, though?
Bak şu anda da bizi takip ediyorlar. Dolayısıyla, e, bir hava hava karşılaşması olduğunda vesaire bir durum
Wait for the intel briefing.
Roger.
olduğunda hep böyle bir teyit gerekebilir. Ya Rus mu başka mı? Yani ona, ona göre, ona göre mi müdahale edeceğiz, davranacağız falan gibi durumlar var. O yüzden hep bir R O E, R O E muhabbeti dönüyor ve evet değerli kardeşim, Doğu Akdeniz her zaman bu
Can you command over this with me?
Affirm.
kadar karışık.
Also, part of the civilian traffic that normally passes over Syria has moved here.
Roger. So whole of Syria is a no-fly zone?
Technically, yes. But that doesn't stop Assad from bombing his own people. There are parts where we're not allowed to fly. But you'll see our allies, Israelis, Turks, Russians, occasionally Iranians up there too.
That will help with identifying the bad guys.
The bad guys won't be flying anything. Don't expect too much air-to-air. Our main focus will be on ground pounding.
Evet, Gamblers'da da ekseriyetle hava yer görevleri icra edeceğiz.
Confirm. Outposts, strongholds, convoys, artillery positions, refineries, ambushers, you name it.
Biliyorsunuz Baltic Dragon çok nazik bir şekilde bana bir tane görevi göndermişti önden.
With very limited anti-air capabilities, but determined to do so.
Uçup videosunu yapmıştım. O da çok iyi bir işte J TAC kullanılan ve Close Air Support, yani yakın hava desteği yapılan bir görevi, e, tanımlıyordu.
J TACs on that side?
Not too many, but yes, we have trained some of the rebels for that.
Dolayısıyla bu görev paketindeki diğer on iki görevin de toplamda on üç olduğunu düş-, hatırlıyorum.
Also, some F A C eights and A tens will be coming to the wing here.
Böyle olacağını düşünebiliriz, varsayabiliriz.
Three one, uh, Hotel November, you're
Bana soracak olursanız özellikle D C S'te single player takılıyorsanız, yani karşı taraf A I ise hava havadansa hava yer daha keyifli oluyor diye düşünüyorum.
Must be more of a Never travel alone.
Bu benim şahsi görüşümdür. Bu arada Ruslar tabi gemiyle, uçakla Allah ne verdiyse bizi takip ediyorlar.
Firm. That means the Russians take one pass area.
Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Ama böyle uzaktan bakma şeklinde, yani hani sıcak bir temas yok, bir şey yok.
Wizard, Weasel one one.
Eagle one one, Wizard, go ahead.
Wizard, Weasel Flight is painted by a radar from the north, Hotel November. Please advise.
Eagle one one, continue on track, battle cruiser. one hundred ten miles to the north, heading west. two zero. Three contact, no factor.
Thanks, Wizard. Do you have a weather update for Haifa?
Stand by.
Weasel one one, Texaco.
Send it for Weasel one one.
Weasel, I have your clearance. Say when ready to copy.
Ready to copy.
Contact Haifa Control on two three three decimal zero, descent and maintain twelve thousand, fly heading one three one.
Wilco.
Texaco is ready to detach.
Roger that, Texaco.
Evet, artık ayağımızı karaya basmak üzereyiz.
Thanks for getting us here.
Dolayısıyla tanker bizden ayrılıyor olacak. Bakın karşıda kıyıyı görüyoruz. Güle güle Texaco, sağ olasın. Bize aç komadı bu yolda. Biz de H dörde doğru ilerliyor olacağız.
Two,
Bu arada telsiz kanal değişimleri ve daha sonra görevle ilgili etkileşim ayarları burada biraz daha farklı.
Four. Six.
Baltic Dragon'ın bazı inovasyon yaptıklarını söyleyebiliriz.
Weasel, check for
Onlardan da zamanı gelince bahsediyor olacağım.
two,
Three. Four. Five. Six. Haifa Control, Weasel Flight with you at thirty-one thousand. In transit to King Faisal, Oscar Mike Foxtrot.
Weasel Haifa Control, radar contact, maintain heading, descent of twelve thousand.
Burada bir yandan konuşmaları dinliyoruz.
Weasel one one, maintain heading, descend at twelve thousand.
Bir yandan Takan'da bazı şeyleri unutmuşum zannediyorum. Onları hatırlamaya çalışıyorum.
Emirates Echo Kilo one two one, Haifa Control.
Ne güzel. Sivil uçak yaklaşıyor. Emirates.
Haifa Control, Echo Kilo one two one. Priority traffic at eleven o'clock, maintain current heading.
Bu arada biliyorsunuz F on altıya pilot modeli geldi. Artık kokpitte bir yerleri engellemediği sürece bunu açık tutacağım.
Echo Kilo one two one,
Ee, ama bazı konsolları, bazı düğmeleri vesaire engelleyebiliyor. Öyle durumlarda kapatabilirim.
Weasel, five and six, drag one mile.
Anlaşıldı. Bir mil takip kol değişikliği isteniyor.
Five. Six.
Bakın mesela sağda when settled one nautical mile in trail diye bir şey çıkıyor. Buna HOTAS üzerinde ayrı bir tuş atıyorsunuz. Normalde hep bu tür görevlerde Space'e basarsınız. Space tuşu kullanılır. Buna gerek kalmıyor. Dolayısıyla klavyeye uzanmadığınız için mesela V R'da uçuyorsanız mesela daha ciddi bir e, böyle deneyim yaşatabiliyor.
Left saddle, one mile. Weasel, cleared close.
Benim kendi adıma oldukça hoşuma gitti bu. Elinizi F on altıda olması gerektiği gibi yani hiç gaz kolundan ve stick'ten ayırmıyorsunuz.
Four. Control, Weasel one one out of thirty thousand for twelve thousand.
Hadi bakalım, alçalıyoruz. Havanın altına ineceğiz. Bulut tabanının altına ineceğiz.
Weasel one one, Haifa Control, clear to transit to twelve thousand.
otuz bin feet'ten on iki bin feet'e iniş iznimizi aldık. Karayı da gördük. Aşağıda görüşürüz.
Haifa Control, Weasel one one in flight established at twelve thousand.
Weasel one one, Haifa Control, clear to switch to Amman approach at two two eight point nine.
Weasel one one in flight, switch to Amman approach at two two eight point nine. Good day.
Sixty-two, smoke ahead.
Yep, that's in Syria. Yeah, looks like we're going to have the targets right under our noses. Unlikely. We'll be all over the place. You've seen the initial brief. The map is a jigsaw. We will get the intel update once we land. After talking to Hotel four, we'll split into elements and land in twos with two minute separation. I'll go first with Tally, then Hulk and Bear, Chaos and Pyro last. Questions?
Anlaşıldı. Bu arada bu görevlerde bizim e, çağrı adımız Chaos diye geçiyor.
Good. Continue on this course towards waypoint two.
Burada beş numarayız ve Chaos'u uçuyoruz. E, haritanın yapboz olduğunu söylediler ya, abartmıyorlar.
See those two towns off our nose? The larger one to our right, like a huge spiderweb.
E, briefing dosyalarında var. Gerçekten işte orası şunun kontrolünde, burası bunun kontrolünde.
The smaller one to the left. These are the last large settlements. Nothing of this size for many miles where we're going.
Şöyle böyle böyle. Zaten bizler de komşu olarak bunları büyük oranda yaşadık. Şimdi bu Gamblers görev paketi Amerikalı bir pilotun yönlendirmeleriyle hazırlanmış.
Taxi Hotel will be leaving in ten.
John Waters isimli bu pilot ilgili tarihlerde bölgede faal muharip pilot olarak uçmuş.
How did you guess that? God damn it. I'm turning back.
Hah bak gene H dört geyikleri yapılmaya başladı. Ya neymiş efendim, geri döneceğimiz. Sıkıyorsa dön. Askersin lan.
Weasel, push button ten.
Lider hemen üstünü kapatıyor olayın. Böyle çadır madır takılmayın gençler buna diyor. Devam ediyoruz bakalım. Kanal on. Bu arada neyse, John Waters denetiminde veya danışmanlığında hazırlandığı için bu görevler askeri anlamda oldukça gerçek olacaklarını bekliyorum ve umuyorum.
Weasel, check.
O yüzden çok hevesliyim. Ee, göreceğiz bakalım.
Four. Five. Six. Amman approach. Weasel flight with you at twelve thousand in transit to King Faisal, entering your A O R. Weasel, this is Amman approach, radar contact. You're cleared to switch to King Faisal approach at two five six three. Cleared for King Faisal at two five six decimal three, Weasel one one. Up ahead, there is King Hussein Air College. Originally, this was supposed to be our home plate, but somebody in K O C wisely decided to put it as Hotel four, so closer to our usual A O, which will be Central Syria. Why do they call it Air College? I think this is where they train their pilots on C one oh one.
Weasel two, Mud six, one zero five.
The yellowish line to our left is the border. There is a fence as well as some ground fortification between Jordan and Syria, which makes it easier for us to see where we are.
Evet, bu şu anda ekranda gösterdiğim sınırı sıklıkla geçiyor olacağız. Bu arada ben biraz uzun mesafeden takip etmekten sıkıldım.
This place is so barren.
Kolu yaklaştırıyorum.
And it gets even worse when you go up north. Barren and flat for the most part.
Yakın kol uçuşu her zaman daha keyiflidir. Yeni kamera açıları da böyle hoş çekimler yapmaya izin veriyor.
Beautiful. But you're not gonna warn that like up ahead, right?
Özellikle pilot modeliyle birlikte. F on altılara yakından bir bakalım bakalım neleri varmış neleri yokmuş.
Okay, push button twelve for King Faisal approach. Weasel, check. Three. Four.
Eller kollar çalışıyor gördüğünüz gibi durmadan. Gaz aç gaz kapa, gaz aç gaz kapa. Sağ elde de stickte durmadan ufak kontroller girdiler.
King Faisal approach, this is Weasel Flight inbound.
Hadi bakalım, geldik sayılır ya, geçmiş olsun.
Request initial runway one zero.
Şimdi iniş için izinler isteniyor. Daha sonra paket paket ineceğiz.
Weasel one one, continue on current heading toward twenty miles.
Çok hoş gözüküyor bu arada.
Weasel flight, King Faisal approach. Turn to heading zero five five and descend to five thousand feet. Expect visual approach at runway one zero. Contact tower when five miles out.
Anlaşıldı. beş bin feet'e iniyoruz. elli beş başa dönüyoruz.
Weasel one one, turn to zero five five, descend to five thousand, contact tower when five miles out. There's some crosswinds, so we'll land one by one. Weasel five, anchor here.
Five.
Anlaşıldı. Bize burada bekleme emri verildi. Burası neresi sorusunun cevabını çözmek için buraya bir mark point atabiliriz. Overfly mark point atıyorum buraya. Ve onun etrafında dönmeye çalışacağım elimden geldiğince. Yoksa gördüğünüz gibi her yer çöl, toprak, kum. Hani şunun çevresinde bekliyorum diyebileceğim bir durum yok. H S D'leri de zaten onu bir artı şeklinde göreceğiz. O yüzden burada ben beklemeye geçiyorum. Diğerleri inişlerini yapacaklar.
Weasel three, anchor here. Weasel, switch King Faisal Tower.
Hadi bakalım.
Three.
King Faisal Tower, Weasel one one, two ship, five mile initial runway one zero, full stop, another two ship behind.
Weasel one one tower, clear to land, runway one zero, wind on zero six five, four nine
Weasel one one, clear to land, runway one zero. We take shelter seven and eight, Weasel one three takes nine and ten, Weasel one five takes eleven and twelve at the end of the runway.
Anlaşıldı. Yerimiz yurdumuz da belli. Gayet iyi.
Three.
four.
Five. Six.
Evet. bir iki indi. Ben de meydana doğru yaklaşıyorum.
Tower, Weasel one five, two ship, five mile initial runway one zero, request full stop.
Bir iniş izni istiyoruz.
Weasel one five Tower, clear to land, runway one zero, winds are zero six five, four twenty.
Uf, yirmi knot rüzgar var. sıfır altmış beşten.
Weasel one five, clear to land, runway one zero.
Hadi bakalım. Yavaşlayalım, alçalalım. İniş takımlarını açıp ineriz. Oh, hadi geçmiş olsun. Hop. Nasıl lan? İniş takımları açılmıyor.
one five, I have problems with the landing gear.
Hayda.
It won't come down.
Hadi bakalım. Arıza yaşıyoruz beyler.
One, roger. I'll notify King Faisal. Tell him, Tower.
Oğlum iki bin yüz mil yol geldik.
No need to bother the king.
Son anda iniş takımlarının açılmaması gerçekten üzdü.
King Faisal, Weasel one one. Weasel one five reported a landing gear malfunction. We'll try to troubleshoot it in the air, but get ready for a wheels-up landing.
<laughs> Abi şaka gibi ya, aman.
Weasel one one Tower, roger, sending emergency services.
<laughs> Zaten H dörte Emergency Service daha önceden çağırmışlığım var biliyorsunuz.
Appreciate it, Tower. Chaos, what's your fuel?
Yakıt var. dört bin.
four point zero.
Okay, we have some time. Get the landing gear checklist and work on it. Keep me posted on how it goes.
Anlaşıldı. Sistematik yaklaşıyoruz.
five, roger.
Checklist'e bakacağız. Checklist'te bize bir prosedür verecek. Şunu yap, bunu yap şeklinde. En nihayetinde hiçbirisi olmazsa yapacak bir şey yok. E, checklist nerede?
one five, I uh, don't have the checklist on me.
<laughs>